Salut, c'est Valentin Rosier et je vais essayer de deviner les, les mots en turc.
Fransız kanalında mı yayınlanıyor?
C'est bon?
Yeah?
Duo, duo.
Doğru.
Bon service.
Bon servis. Bir daha söylesin abi.
Good.
No, bir daha söyle, bir daha söylesin, bir daha.
Yeah, I think it's good. One more time, please.
No, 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 one more time.
Say, say.
Yeah, yeah, say, say, is you say good.
Say.
Bon service.
I think good, man.
İyi. Dur bakayım. Kaç?
Ah, Baba, Baba.
Dokuz, dokuz mu verdim?
Yeah, my brother. Sen kaç verdin? beş mi verdin çocuğa?
Yok da.
sekiz mi? Ama sen ne o şey gibi,
Sekiz verdim. Ben
Oh, thank you, thank you.
Sergen Hoca gibi <laughs> şeyde o da kötü veriyordu ya.
biraz daha iyi bekliyorum. Biraz daha ben bekliyorum.
Bitti bunda.
Takipçi.
What?
Takipçi.
Ya okay. Şey diyor, şey takipçi diyor.
<laughs>
No?
Takipçi.
Takipçi. Takipçi is yeah,
Takipçi.
Instagram, you know.
you know, you have Instagram and uh, people's follow you,
Followers, followers.
Followers.
yeah, follow you and
Bunu
Ta takipçi.
follow söyleyebiliyorsaksa followers takipçi mi?
söyleyebiliyoruz mu direkt orada? Söyleyelim o zaman.
Ta takipçi?
Takipçi.
Takipçi.
Yeah, is is not bad but not good.
Yo, ilk söylediğini, ilk söylediğini ben alırım abi baz.
Öyle mi?
Ben ilk söylediğini baz alırım.
O zaman ben altı veriyorum. bir.
İlk söylediğini baz alırım ben.
Is okay, is okay man. Nice try.
How much, how much? I don't see. Oh.
But what a takipçi.
Oh.
Aha.
Kalender meşrep oru.
Bunu okuyamadı diye içeri koyuyor ama böyle bir şey var mı?
Chai.
Ah, this is okay.
Chai.
Yeah, this is good.
Huh? It's good.
Çay.
Chai.
Çay is coffee and we drink.
Coffee.
Yeah, coffee and çay. You know, tea.
T,
Yeah, yeah, yeah.
Tea.
Tea.
T, T.
Hı?
Okay. Chai.
İyi söyledim. Ben veriyorum çocuğa. Kırma.
Ah, what is your problem?
This, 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 this problem man.
Biraz daha, biraz daha. Ben mükemmelliyetçi bir adamım abi.
Çay is good.
Ya söyleyeyim mi? T'ye giremiyor.
Oh.
Yok mu? Çocuk fena değil, elinden geleni yapıyor.
<laughs> Böyle bir şey var mı abi okuyup içeri koymak?
Hey hey!
Ah, look.
No problem, you try man. <laughs> What is it?
Bu şey işte.
You try baba, no problem.
Ka Kalender Meseret.
Oo.
Bir, bir, ben bile söyleyemem bunu.
İyi. Vallahi. Vallahi kalender meşrebi çok iyi söyledi.
Ben bile söyleyemem bunu.
Nice. Nice try, I swear.
Re oh, really?
Yeah. But you say but is nice try.
<laughs>
Uh, di, uh, did you?
Because uh, hard words. Kalender meşrep.
Kalender meşe.
Oh, ka Kalender Mersep.
Yeah, it is hard man.
Yok bunu harbiden
Difficult, yeah. Yeah, nice try. Good.
beklemedim bundan bu kadar.
İyi söyledi biliyor musun çocuk?
Evet vallahi iyi söyledi.
Hey, what is this?
Zor kelime.
Onu biz onu biz şey yapamayız herhalde.
Kalender Mersep. Okay.
<laughs>
Kalender meşrep is
Modest.
Modest.
uh, good hurt or something.
Şaka.
Aa, şey diyor.
Şaka. Şaka.
Şaka.
Söke?
No, no.
Şaka.
Şaka. Ha,
Şaka.
Yes, yes.
good, şaka.
Şaka.
Last, last one is good, but first, uh,
Yes. Şaka.
Yeah, but the, the last one, Şaka.
şaka is kidding man.
Kidding.
Yeah.
Şaka. Hadi yazsana oğlum.
Abi sen çok verdin gibi.
Yo şaka.
Vallahi ama ilk başta cakamaka dedi bu. <laughs> Biz Arsenal topçu ismi söyledi, bizi kandırıyor.
Ya olsun ver.
Rosie.
Aa! Aa doğru.
Why?
Rosie.
Why?
Respect, respect the juries man. Respect.
Bu hepsini al oku ya.
You give four, four more.
Kivirsik. Kivirsik.
<laughs> Nice try.
No?
Nice. Your hair, your hair.
Your age.
My hair.
Yeah.
Yes.
Curly, curly.
Ah, curl. This is curly.
Yeah, this curly, this curly.
Ama bu ne?
Kivirsik.
Kıvırcık.
Ki no, is yeah, yeah.
İyi, yeah?
Ki Kivircik.
Yeah, it's okay.
Kivircik.
Okay, good, good, good.
Good mu?
Yeah.
Abi çocuk I'yı nereden bilsin bu çocuk? Oraya iyi yazmışlar diyor.
Hayır öyle mi yazmışlar?
Evet, onlarda olmadığı için.
Tamam da kanki ilk de anladın mı sen onu? Çok zor anladın mesela.
E ne yapıyoruz? Sen ver bakayım be.
Yeah.
Sen çok verdin.
Huh?
Niye?
Tamam o zaman ben de yedi veriyorum.
Yeah, yeah, curly. Uh, um, okay, good.
Is, is okay. Hey, don't cry.
Now it's good, it's good, it's good.
Hey.
Evet. Bu önemli. Bir dakika abi ilk de ilki ben ilk telaffuza vereceğim abi.
Evet, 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 evet. <clears throat> Be careful man.
Koze. No, wait, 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 wait.
Oo, oo, very good, very good, yes,
I no. Very good.
Ne dedi lan o?
very good, yes, very
Very good. No.
Very good,
Oh,
good, very
very good, very, very,
oh my God.
good, very
No.
very good.
good, very good.
No, I am kidding.
No, please wait.
No.
I try again.
One more. Yeah, yeah, yeah.
No, no,
I try again.
Yeah, yeah, you
no, no.
No zero.
try, you try.
I try again.
Okay, yeah, yeah, no zero.
Yeah, okay, no zero, no zero.
Kuzu.
Ne?
Kuzu. Küze. Küze.
Köşe.
Küje.
Better.
Küje virüsü.
Köşe vuruşu.
Küje virüsü.
Koronavirüs değil, köşe vuruşu diyor.
Köşe vuruşu.
<laughs> I, it's okay.
Tamam hadi hadi bunu puanlayalım abi. Ne
No.
Dur o nasıl
yapıyorsun oğlum?
Huh?
sekiz?
Ne yapıyorsun oğlum?
Con. Con. Ah, corner, corner.
Corner, corner. Yeah, corner.
Okay.
Yes.
Oh, oh my God. Hey.
Very,
One.
<laughs> Koşu. What is
very bad,
Yeah.
koşu?
very bad set.
Kuş, no? Kuş.
Köşe.
Kuş.
No, no, no.
Baba, Turkish is hard language, yeah? Difficult language.
Oh,
Fransızca kelime söylese biz onu ilk söyleyişimize göre puan verse biz de bir alırız.
E tamam bize, tamam biz de yapalım abi öyle.
Hayır, o yüzden
Bize de yaptırın Fransızca kelimeler söyleyelim. Tam tersini yapalım bize.
aynen bunlar bizden üç alsın.
Evet, abi. Tamam.
Haftaya da onlar bize söylesin, biz Necip abiyle söyleyelim.
Olabilir. Tabii. Sonra biz ona çevirelim.
Tamam. Tamam, okey.
Güzel. Tamam, tamam.
Next week you stay here, we try French.
French.
oh, okay.
Yeah, next week,
Yes.
Nice.
next week, okay?
Okay, okay.
But I, I give you more points.
Hadi lan be.
<laughs>
I love you. Haydi.
Gülük. Gülük.
Ha?
Gülük. Gülük. Wait, wait, wait.
Tamam gülme ya.
Nice try.
Wait, wait.
Don't smile oğlum, gülme.
I wait. Kuluguk.
L. U. What?
Yeah,
Ü, ü,
U.
gü,
yes, ü,
U.
gülü, gülü,
ü.
Gülükü.
Gülücük.
gülücük.
What is this? Gülük is K. Gülükü.
No, in, in Turkey, diff.
No, no. S, S, S.
Gülüküş.
G.
Gülücük, cük,
Gülük.
Gülücük.
Dük.
cük,
Gülücük.
Cük.
gülücük.
Cük. Gülücük.
Yeah.
Gülücük.
Evet.
Yeah, is very good.
Şimdi, şimdi
Now very good.
Gülücük.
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 Yeah.
Evet.
What is gülücük?
Smile.
So,
Yeah.
Şöyle.
c'est différent, gülücük.
Ya on değil bu oğlum ya.
A, L.
Is gülü. You, one more time please.
Ama abi dokuza bir şey söyleyeceğim. dokuza şey yapıyor
Gülücük.
Very good, very good.
ya. Good point.
Evet, gülücük.
Good point.
Very good, very good.
Gülücük. Ten.
Abi söylese ilk ben ilk ilk telaffuzunu.
Gülücük.
Sebum, sebum. Sebum.
<laughs> Lan şu Fransızca konuşmasan da var ya.
Sebum, sebum.
Abi çocuk iyi söyledi, gülücük.
İlk kelime sebum. Ama hayır bir şey söyleyeceğim. Burada ilk ama söyledikten sonra olmaz abi.
İlki zor ama doğru da ilki de zor çocuk.
Ama biz de aynı şeyi, bize de aynı şeyi yapacaklar.
Ama çocuk daha C, tamam ama C'nin
Ben Fransızca kelime söylerken ilk söylediğimi alsın bas.
sen de o.
Çok kolay.
Nasıl? Q'yu nasıl okuyacaksın sen?
Söyle, söyle.
Oku bir Q oku.
Ju.
Sen var anladın mı?
Var.
Var değil mi?
<clears throat> Bonjour monsieur.
<clears throat>
Chalim.
Anladık bunu evet.
Eh, ten.
I like, I like.
Eh, eh.
Yes, yes, yes.
Yeah, yeah, yeah.
Then.
Ah.
No, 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 no.
No, zero, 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 you say zero, zero, zero.
No, no. Yes, yes, yes.
Respect lan!
Yes, yes, yes.
Respect jury lan!
Yes, yes, yes.
Respect jury, zero, zero. Okay.
Kim öğretmiş ya buna?
But not in television, in with cameraman.
Is is in Mac. Is is
No, no, good, good.
Abi ı'ları iyi
Good say.
is in is in Mac.
diyor çocuk.
Evet, ı'ları iyi söylüyor.
Yeah. Tam o güzel, onu öyle.
O zaman şey yapıyor.
Yes, good, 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 good.
Is in Mac.
It's work, warm up.
Yes, yes. Yes, yes.
Warm up.
Yes, yes.
İyi diyor ya, ı demesi lazım bazen. Nokta yoksa.
Abi buradaki te yazanlar aynı yazmıyor mu? Ama ı yok mu?
Dişikula.
Ne?
Dişikula. Dişikula.
Ben gidip göstereyim mi bir ona?
Dişikula.
Buradan bir şey olmaz değil mi?
Teşekkürler. İyi. Var mı burada teşekkür?
Baba look.
E, but, but E is E, no?
Yeah. No, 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 no. I is no, no, no.
E, E.
In Turkish, I different. This E.
Ezimak.
Isınmak. I. Isınmak.
Esemak.
Isınmak. Yes. This takip. I. I. This takip.
Okay. With, with the point is E.
Takipçi. Yeah. Yes, yes, yes.
Okay.
Point is I.
So K, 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 V, K, V, sik, K, V, sek, K, V, dik.
No point is I. Kıvırcık. K. No point K. I.
No i.
E, E, K, V,
Kıvırcık. I.
Tamam gel
K, V, dik.
Yeah,
fazla odaya abi
Okay.
yeah, yeah.
gel.
K, V, dik.
Ee, korona olduk.
And, and this, and this, this is U with uh, point.
Hayır. Yeah, point Ü.
Yes, ü, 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 yes,
U.
Yeah, Ü.
ü.
No point U. U.
U. Mütemadiyen.
Oo iyi söyledi.
O ne lan?
Mütemadiyen.
Hayır öyle bir şey yok. Mü müca müdahale.
Mütemadiyen.
O ne oğlum, bizde yazmıyor ki böyle.
Mütemadiyen yok ki oğlum. Adam
Mütemadiyen yok.
Da?
mücadeleye mütemadiyen dedi oğlum.
<laughs> Öyle dersene.
Var mütemadiyen de var.
Yeni Türkçe buldu bizim çocuk.
Say.
Fazladan eklenmiş o.
Se?
Mütemadiyen.
Bak mütemadiyen diyor oğlum.
Very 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 good lan. Very good lan sana.
Oğlum mütemadiyen diyor.
Olsun, onu da yazıyor demek ki.
Evet evet doğru.
Ya.
Var mı mütemadiyen?
Kaç kişi araya kaç kişi.
Aa, o zaman number ten.
Oh, eh, look, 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 look. Ah, thank you very much.
Abi burada yok ama adam söyledi mütemadiyen.
Very good, very good. Mütemadiyen. Very good.
Ben bak burada olmadı halde anladık demek ki çok iyi.
Aynen. Very good, very good. Good job man.
Müdahale. Müdahale.
Good, good, good.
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 Oh, eh.
Ten. Up. Tomorrow you will give me <laughs> shoes or something man, I give ten.
Doğrudan Türkçe okumuş gibi oldun.
Tezahürat.
Gittin mi adam söylemeye
Ha?
Şu ya nasıl öğrettim?
başladı.
Dur.
Bak.
Tezahürat.
Tezahürat diyor da.
Very good bence. Ben, ama abart.
E, very very good değil. Very good değil. Very good değil şimdi.
One more time.
Tezahürat.
Abi iyi söyledi çocuk. Ne söylesin lan?
E al abi siz verin o zaman. Biz biz niye oturduk ki burada?
Eh, ten, please.
I
Tamam hadi ya seni kırmıyorum ha.
Ah, oh, eh,
very good.
Abi burada şey yapıyorsunuz.
I like.
Biz niye jüri olduk ki burada? Bırakın kendi kendi puanlarımızı kendimiz verelim ya.
Doğru, doğru. Şimdi bir vereceğim karıştığınız için çocuğa.
Doğru.
Abi ilk şeyi al.
eh.
İlk ilk söylediği kelimeyi baz al.
Tamam.
G with, no G with
C C
G, Ü.
G.
Şey,
No, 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 no.
Ü Ü değil oğlum. G G
G with Ç.
Che.
yumuşak geliyor.
Ç. Ah, no G.
God.
You say G, huh?
Yeah, this.
Yumuşak geliyor.
Yeah. Uh,
G G
With.
I, I.
G G This
G bak.
Yeah, but with
G G
Bak, bak.
G.
Yumuşak, yumuşak geliyor.
Yumuşak G'yi nasıl anlatacağız biz bu çocuğa?
Yumuşak G This
Yeah.
Yeah. I mı diyeceğiz?
Yumuşak G nereden burada yok ki?
Çal.
Evet şeyi söylüyor.
Çal, çal. You try normal G.
Şey, ama biz ona şey almayacağız söyle.
Chagriz. Wait, wait, wait.
Wait wait wait.
You say true.
Chagrizem. Chagrizem.
Anladık da bir bir.
Anladım ben yedi veririm buna. Da, kaç vereceğim?
Yedi olmaz. Yedi. Ama şey bir kere yani zor bir zor, zor bir şey.
Çagreze? Hmm, kaç veriyoruz buna?
Altı verelim ya.
Ben yedi veriyorum kanka.
Niye hep sen beni şey duruma düşürüyorsun adamın karşısında? Sen hep bir puan yüksek veriyorsun çocuk sana.
Tamam ben bir puan az vereyim. Sen yedi ver, ben altı vereyim.
Tamam. Tamam.
Oh, sorry. <laughs> Oh, sorry.
Wait, wait. Wait.
Sorry.
No sorry, no finish. <laughs> Finish, no sorry. You not respect jury?
Beğenmiyor ya. Hem söyleyemiyor hem
Yeah.
I forget the camera.
beğenmiyor ya.
Yeah.
Doğrusunu da söyleyeyim de evet.
Okay.
Konotasyon.
Çağrışım.
Çağrışım, çağrışım.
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 Yeah.
E o number ten, number ten.
Oh, this number ten, but
Abi,
Çağrışım.
no, finish now.
yes.
Go.
What is this? Çağrışım.
Konotasyon.
Konotasyon.
Evet.
Konotasyon.
O adamın o Fransızcası.
İyi Fransız.
Sen yaşadın mı orada iki üç sene?
İyi. Tamam.
Tereddüt.
Tereddüt.
İyi söyledi.
Number ten, number ten. Evet, geç abi, bu çok iyi söyledi.
Very good, very good.
Thank you, Baba.
Very good. Evet. Hey, true finger this, yeah.
Eh?
Not other finger. True is this. True finger, yeah.
Hesitasyon,
Yeah?
Not, not this.
hesitasyon.
No.
Yeah.
Hesitasyon. Hesitasyon.
Hésitation.
Yes. Söylüyorum abi.
Adam sana söylüyor.
Hayır, nerede ya?
Sen biliyordun yani bunu.
Hezitasyon.
Editasyon.
Evet.
Uçak.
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 Good.
Yes, uçak good.
Good.
Eee başlayacağım oğlum.
Look, look, look. Ha.
Allah Allah.
You
Puan da şey yapmıyor. Uçak.
Uçak is plane, plane.
E, sormuyor ki adam, uçak diyor, direkt kağıda dönüyor.
Man, plane. Uçak is plane.
Hayır, öğrenmek istemiyor ki adam.
Plane.
Plane.
Uçak diyor, bir de öbür kağıdı çekiyor.
Yani uçak.
Bir, bir, bir sor.
Tamam, o, o hızlı puanları şimdi bizim eller ısındı ya, şimdi bunu değerlendiriyor.
Merdiven.
Çok iyi.
Merdiven.
Ama bu Fransızca bir kelime zaten. Fransızcadan gelme.
What, what is this?
Stairs, stairs, stairs.
State. Uh, Gözlük.
Milföy, ha?
Milföy, milföy.
Milföy.
What? What is say?
Fransızcadan geliyor değil mi milföy? Ne demek?
Gözlük.
Kat kat gibi bir şey o herhalde.
Gözlük.
Gözlük, gözlük.
Do dokuz kat, ha?
Gözlük. Gözlük.
Çok iyi, çok iyi
Gözlük.
Gözlük.
söyledi.
Gözlük.
Gözlük.
Evet, çok iyi söyledi bence.
Gözlük iyi.
Gözlük.
Dokuz dedik, yeter.
Glasses.
Good, good, good. Bro, nine.
Finish, hein?
Yes.
So, I have ten. ten, ten on ten, no?
Yes, number one.
Yeah. Bravo Rosie.
Bravo, bravo.
Euh, j'ai essayé de, de traduire les, et de dire les mots turcs et je pense avoir bien réussi.